Kapsamlı bir yeniden yapılanma dönemi. Kapitalizm açısından da kötü bir şey değil yani. Evin önündeki araba artık otomobil olmaktan çıkacak, elektrikli vasıtaya dönecek, işte buzdolabının niteliği değişecek, evin içindeki bütün eşyalar değişecek, evin kendisi değişecek, tekrar yapılacak. Dolayısıyla bayağı bir işte bu dönemin krizden çıkışın, pandemiden çıkışın ihtiyaç duyduğu aslında odaklı kamu yatırımları için bence güzel bir neden bu. Yani bunun etrafında şekillenecekmiş gibi gözüküyor. Ben onun da kötü olmadığını düşünüyorum. Şimdi peki bunun ne kadar iklimle alakası var konusuna geleyim. Bence şöyle iklimle alakası var. Türkiye bir Akdeniz ülkesi. Akdeniz havzası aslında bu risklerin en fazla olduğu yer. Yani dünyada iklim sıcaklık ne kadar artıyorsa %20 daha artacağı bir alanda yaşıyoruz. Bir havzanın içerisinde yaşıyoruz. Yani bir de burada yalnızca bizim aldığımız tedbir önemli değil. AB'nin şimdi işte ana odaklandığı projelerden bir tanesi bu Green Mediterranean. Dolayısıyla Akdeniz bölgesinin ülkeler arasında nasıl bir kooperasyon, işbirliği alanı oluşturulabileceği, birlikte nasıl davranılabileceği ile ilgili aslında ana çalışmalar şimdi yürütülüyor. Bakarsanız kuzeyde iklimle ilgili riskleri daha az olan ülkeler var. Güneyde iklimle ilgili riskleri çok daha yüksek olan ülkeler var. Türkiye'de zaten geçen yıl, Türkiye'de özellikle orman yangınlarıyla, ani sel baskınlarıyla nasıl bir sürecin içinde olduğumuzu gördük. Kuraklıkla bence elektrik üretiminde hidroelektrik santrallerini kullanamadık. Çünkü tarımsal sulama için onları kullanmak zorunda, oradaki suları kullanmak zorunda kaldık. O nedenle enerji planlamasını iyi yapamadığımız ortaya çıktı. Doğalgaz rezervlerimizi o dönemde hızlı, en hızlı devreye alınabilecek santraller, doğalgaz santralleri olduğu için onları hızla kullandık. Dolayısıyla bence böyle arka arkaya pek çok şeye baktığımızda iklimle ilgili risklerin Türkiye'de son derece önemli olduğunu bence geçen yıl yaşayarak öğrendik. Hani uçak almadık ama hala yani yangınlar nedeniyle öğrenmediğimiz bölümleri tamamını öğrendik diyemem. Bence ne kadar hazırlıklıyız şimdi göreceğiz.